Ağlama Aysel, ne olur.
Pardon.
Niye ağlıyorsun şimdi?
Sinirlerim bozuk. Neyse sen keyfine bak. Takılma bana, hadi öptüm.
Madem kapatacaktın niye aradın?
Pardon, rahatsız ettim.
Aysel'cim.
Aman bırak. Sen de bir günde sattın beni, sen de.
Aysel.
Ne diyor?
Hiç. Sinirim bozuk deyip ağlıyor.
Ya hasta eder ya. Kalkıp gideyim diye yapıyor ama gitmeyeceğim.
Huzurum kaçtı Halil. Yine o kadın etrafında olacak.
Evet. Bir süre daha.
Ama neden? Çok kesin konuşmuştun. Bugün bu iş bitiyor demiştin.
Canım olmadı işte. Hisselerini bırakıp gitmiyor.
Şirketin sahibisin ve onu atamıyorsun.
Ya Menekşem o kadar kolay değil. Ya pes etmedim, uğraşacağım. Mahkemeye veriyorum, halledeceğiz.
Artık o kadar emin değilim.
Sen hala burada mısın?
Çalışıyorum.
İyi çalış bakalım.
Bir de şu mezar işini düşünüyorum. Komiser Ömer'in söyledikleri doğru mu acaba? Mezarın içinde kim vardı?
Bence sen bu işlere kafanı yoracağına kendi kuyruğunu kurtarmaya bak Zeynep'ciğim. Halil seni silmeye kararlı. Ona karşı seni ancak ben koruyabilirim. Sakın. Sakın beni de karşına alma. Senin tek derdin Menekşe değil mi? Onu da halledeceğim yakında, merak etme. Sen bana güven. Sakın. Sakın kafan karışmasın. Ortada kalırsın sonra. Hadi canım, iyi geceler.
Sen şimdi bana güvenmiyor musun?
Güveniyorum ama bu mesele fazla uzadı. O kadının etrafında olmasına tahammül edemiyorum.
Artık ben de tahammül edemiyorum.
Artık.
Menekşe, hep Zeynep yüzünden tartıştığımızı farkında mısın?
Neden acaba?
Neden?
Halil, o kadın senin yatağına girdi. Bütün geceyi senin yanında geçirdi. Hiçbir şey hatırlamamış olmana inanmak zor olsa da.
Bir dakika ya, sen hala inanmıyor musun bana?
Ya tamam, bir şey olmadı dedim, ben de kabul ettim.
Ama inanmadın. Öyle değil mi?
Ben gördüğüm manzaranın etkisindeyim hala. İkiniz de yarı çıplak kapıda. Hala o resim gözümün önünden gitmiyor.
Benim de seni gelinlikle Mustafa'nın yanında gördüğüm resim gözümün önünden gitmiyor. Bak ben sana yalan söylemedim Menekşe. Ama sen bana yalan söyledin. Memlekete gideceğim dedin, o adamla evlendin. Bana daha önce söylemiş olsaydın, bana yalan söylememiş olsaydın, her şey bambaşka olabilirdi.
Sen neler biriktirmişsin içinde.
Ben biriktirmedim. Bir kere daha açtım bu konuyu sana. Sana inandım ben. Ama sen bana hala inanmıyorsun. Ya neyse ben gideyim, hadi girmeyeyim içeri artık. Kalma sen de burada. İyi geceler, yemek için teşekkürler.
Halil.
Menekşe. Gir içeri, üşüme.
Halil.
Halil nerede?
Gitti.
Aa, neden?
Bunlar da bir öyle bir böyle. Haklarında hayırlısı.
İyice yüz buldu da ondan. Bağım haklı valla. İstanbul yaramadı.
İyi geceler. Ben müsaadenizle yatıyorum.
İyi geceler yavrum.
Allah rahatlık versin.
Size de.
İyi geceler, ben de yatıyorum şimdi.
Yarın sabah erkenden emniyete gideceğiz biliyorsunuz değil mi?
Tabii tabii. Erken kalkarım ben. Aa, pardon, odada olduğunu bilmiyordum.
Gel gel.
Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Yok bir şey.
Halil'le mi tartıştınız yoksa?
Öf. Hadi yatalım bari.
Belim, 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 belim. Ah!
Benim yanımda yat anne. Sıkışmayın şimdi bu gece üç kişi.
İyi olur, yatarım kızım.
E bir süre böyle.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler yavrum.
Ne yapayım?